Şimdi bakın sevgili kardeşlerim, her insanın bir yeteneği vardır. Bu insan, bizler dünyaya geldik, boş yere yaratılmadık. Boş yere yaratılmadık. Bakın bunun farkında olacağız. Bir kere değerliyiz ki yaratan bize değer verdi ki bizi bu dünyaya gönderdi. Ve hepimizin içerisinde güzel hasletler vardır. İnsanlığa fayda sağlayacak, insanlığa belki temel oluşturacak, belki örnek teşkil edecek, belki insanlık için katma değer olacak bir potansiyel, bir yetenek, bir kabiliyet muhakkak ki vardır. Sadece biraz içimize dönmek gerekir. Belki çok iyi bir şiir yazabiliyorumdur. Belki çok bir güzel edebi bir metin yazabiliyorumdur. Belki çok iyi bir egzersiz yapıp insanlara fayda sağlayabiliyorumdur. Belki gerçekten çok iyi yabancı dile karşı bir kabiliyetim vardır. Değil mi? Veya iyi bir sporcuyumdur, iyi bir edebiyatçıyımdır, iyi bir işçiyimdir. Benden iyi bir mimar olabilir, benden iyi bir mühendis olabilir, iyi bir doktor olabilir. Değil mi? Kaliteli bir sanatçı olabilir, ressam olabilir, yazar olabilir. Ama mutlaka ama mutlaka içimizde bir kabiliyet vardır sevgili kardeşlerim. Nasıl boş ömür yaşıyoruz? Bizler bu kabiliyetlerimizin farkında neden olamıyoruz biliyor musunuz? İçimize dönmüyoruz. Bir kağıt kalem alıp önümüze, yani bu ilkokuldan başlayıp aslında bize verilen, daha doğrusu hani icat çıkarma, başımıza mucit mi olacaksın, işte Ahmet Mehmet okudu da ne oldu gibi söylemlerle yetişen nesiliz biz. Bizim içimizdeki yeteneklerimizi körelttiler aslında. doksanlar kuşağı, benim yaşıtlarım olan kardeşlerim muhtemelen, hep aslında böyle sömürülen, hep böyle ezilen, sesi çıkmayan, çıkması istenmeyen insanlardı. Hep bizi bastırdılar. Bakın şimdi diyorlar ya Z kuşağı çocuklar, pırlanta gibi çocuklar, hareketli çocuklar, her şeyden haberleri olan zeki, zeka dolu çocuklar. Ben onlara hiç kızamam, onları hiçbir zaman kınayamam. Onlar benim idolüm. Keşke onlar gibi olabilsek bizler. Her şey zehir gibi kafaları çalışıyor. Yeter ki onlar doğru yerlerde olsunlar, doğru işler yapsınlar. İnanın bize çok büyük katkıları olacak o Z kuşağı denen o güzel pırlanta gibi çocukların. Şimdi bizler içimize dönmeyi unuttuk. Bakın yeteneklerimizin farkına varalım. Hepimizin dediğim gibi içinde yetenekler var. Kağıdı, kalemi elimize alalım. Neler yapabiliyoruz? Diyorsunuz ki mesela işte ben bağlama çalamam. Kaç kere çaldım? Ben şiir yazamam. Kaç kere yazdım? Benden romancı olmaz. Kaç kere roman yazmayı denedim? Benden şu meslek olmaz, bu meslek olmaz, bu insan olmaz. Denedin mi? Bir kere mi denedin? İki kere mi denedin? On kere mi denedin? Bin kere mi denedin? Bin kere denedikten sonra olmadıysa tamam kardeşim, eyvallah.
Bakın, boşa geçen ömür derken sorgulanmayan bir ömür boşa geçen bir ömürdür. Sadece zaman geçirmişizdir. Yoksa herkesin içerisinde çıkarılmayı bekleyen bir yeteneği vardır kardeşim. Alacaksın kağıdı kalemi eline, oturacaksın, yeteneklerini, maharetli olduklarını, maharetli olmadıklarını, belki çok iyi bir yemek yapıyorsun, MasterChef yarışmasına katılabilirsin. Denedin mi? Şiir yarışmasına katılabilirsin. Denedin mi? Çok güzel şiir okuyabilirsin. Çok güzel şiir seslendirebilirsin. Denedin mi? Bakın ben birçok alanda denemeler yapıyorum. Profesyonel değilim ben. Ben seslendirme uzmanı değilim. Tamam, diksiyon eğitimi aldım. Ama ben bir seslendirme, seslendirme uzmanı değilim ama şiir seslendiriyorum. Biliyorum beğenenler var. Biliyorum keyif alanlar var. Ben de keyif alıyorum seslendirirken çoğu şiirden. Beğenmeyenler de olabilir. Önemli mi? Önemli değil. Ben keyif alıyorum. Ama deniyorum. Yeteneğim varsa çıkar, yoksa çıkmaz. Yazıyorum makale. Belki beğenenleriniz olur, belki beğenmeyen, beğenmeyenleriniz olur. Çok mu önemli? Hayır, ben kendim yazıyorum. Bir yeteneğim varsa ben bu yazdıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Belki bir kardeşimizin derdine derman oluyor. Bunu bilemem. Ama ben o içimdeki yeteneği çıkarıyorum. Egzersiz yapıyorum, paylaşıyorum. Ben haftanın beş günü egzersiz yapan bir insanım. Niye paylaşıyorum? Diyorum ki belki bir kardeşimiz de çıkar, birkaç egzersiz yapar, başlar, içindeki yeteneği fışkırtır dışarıya. Belki sporcu olacak. Belki sporcu bir baba olacak, çocuğunu sporcu yapacak. Belki sporcu bir anne çıkacak. Çocuklarını sporcu yapacak. Yani kimin içerisinde ne yeteneği varsa paylaşın sevgili kardeşlerim. Bu size bağlı biraz.